Herkese merhaba, ben Gülfem. Burcu diyemeyecek çünkü yanımda yok. Malum karantina günlerindeyiz. Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz aslında. Bu sebepten dolayı da Burcu'yla zaten işti, güçtü vesaire uzun bir süredir video çekip atamıyoruz. Çok fazla yan yana gelemedik açıkçası. Eğitim aldığımızdan bu yana. Dedim ki ben bugün saçımı boyayacağım. Yani saçım kendi şu anda tamamen kendi rengi. Saçımı boyayacağım. Dedim ki bir video çekeyim. Hem bir vesile olsun hem tekrardan bir YouTube'a giriş videosu olsun. Bunu Burcu yapacaktı ama sonradan aklımıza <laughs> geldi. Yani YouTube çok sonra aklımıza geldi. O da kendi saçını boyadı evde. Daha canlı bir renge boyadı. Yani şu anda aslında ne renge boyadığımızın pek bir önemi yok. Biraz daha küllülük, biraz daha canlılık katmak istiyorum ben. Kendi saç rengimden hiç memnun bir insan değilim. Çünkü hiç kendime sıfır. Kendime hiç yakıştırmıyorum bu saç rengini. O sebepten dolayı durdum, durdum, durdum. Dedim ki boyamayacağım, boyamayacağım, boyamayacağım. Arkadaşlarım ne olur boyama, ne olur boyama, boyama, boyama. Bak saçlarını sürekli boyuyorsun, saçlarını mahvedeceksin, yakacaksın saçlarını, boyama dediler. Saçlarımı hatırlarsanız uzundu. Şöyle <laughs> göstereyim. Saçlarımı kestirdim. Buna nasıl karar verdim? Artık sıkıldım. Dedim ki şu ucundaki dedim renkler bir gitsin. Şu kendi saç rengim bir gelsin dedim, değil mi oğlum? Dedim şöyle bir kendi saç rengim gelsin artık dedim. Öf be, artık boyamayacağım be, yeter be artık dedim ta ki bugüne kadar. Malum karantina günlerindeyiz. Kararlarımız çok çabuk değişebiliyor. Duygusal iniş çıkışlarımız olabiliyor. Taci hayır sakın değme. Kedim bu arada. Şu anda kameramız Burcu'da kaldığı için çok zor bir şekilde mevzuat kanunlarımı dizerek kendime tripod falan oluşturdum. Çok zor bir şekilde. <laughs> Yani burayı görseniz fiyasko yani. Ve şu an Taci onlarla oynuyor. Oynama oğlum. Oynama <laughs> sakın. Mahvedersin. Neyse dedim ki saçımı boyayacağım. Kuaförlere gidemiyoruz biliyorsunuz ki biz zaten çok fazla kuaföre gidip saç boyatan tipler değiliz. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz açma boyama işlemlerimiz biz zaten kendimiz yapıyoruz Burcu ile birlikte. Ay yanımda olmanı çok isterdim şu anda. Dedik ki ben dedim tamam dedim, Burcu'ya sonradan aklımıza geldi. Tamam dedim ben bir boyayayım dedim saçımı. Boyarken hazırladım hatta. Girdim. Hazırladım boyamı. Dedim ki bir dakika ya. Ben dedim bunun videosunu çekeyim ya dedim. Hem dedim insanlar dedim evde nasıl saç boyanır? Hangi tekniklerle tek başınıza kendi saçınızı boyarsınız? Kesinlikle boya şeyi söylemiyorum.
Rengi tamamen size kalmış bir durum. Hani siz kendi saç renginizi biliyorsunuzdur. Ben biraz daha dediğim gibi canlılık katacağım. Sadece teknik olarak bir göstermek istedim. Dediğim gibi ben boyamı hazırladım. Biliyorsunuz ki homojen bir karışım elde ediyoruz. Şöyle göstereyim. Akmayacak, kokmayacak. Homojen bir karışım elde edeceğiz. Daha sonra saçlarımızı ayırıp boyama işlemine başlayacağız. Kutumun içinde eldiven yoktu. Ben tek satılan boyalardan aldım. O yüzden çıplak elle yapacağım. Büyük bir problem değil benim için. Çünkü kolonya ve külle çok çabuk geçebiliyor bu arada. Aseton ya da kül, aseton, kolonya ya da külle elinizdeki boyaları çok çabuk geçirebilirsiniz. Hatta kalırsa videonun sonunda da göstereceğim. Şimdi dediğim gibi bir tekniğimize geçelim. Nasıl geçelim? Tarağımı almış mıyım? Tarağımı almamışım. Tarağımı alıp geliyorum. Geldim pijamalarımla. <laughs> Öncelikle kalın dişli bir fırçamız gerekiyor ki saçlarımızı komple tamamen bir tarayalım. Saçlarımızı kesinlikle ve kesinlikle ıslatmıyoruz. Hatta saçlarımız kirli olursa boyanın tutma yüksekliği, boyanın kalitesi kendini biraz daha belli ediyor. Ve temiz saçta gözenekleriniz, saç kıl kökü gözenekleriniz açık olduğu için çok fazla bir yanma ve kaşıntı hissedebilirsiniz. Bu yüzden kirli saçı tercih edeceğiz. Ben de gördüğünüz gibi onu tercih etmişim. Şimdi ne yapıyorum? Nasıl başlayacağım? Ben komple bir boyama yapacağım. Dipleri ayrı veya uçları ayrı yapmayacağım. Hepsi aynı anda. Allah ne verdiyse, ne tutarsa o şekilde yapacağım ki uçlarım daha açık gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? Şimdi öncelikle böyle bir tarağım var. Eminim ki hepinizin evinde vardır. Diyelim ki böyle bir tarağınız yok. Tığ veya şişin ucuyla da bu şekilde ortasından başlayarak ayırabilirsiniz. Çok da rahat bir şekilde tığıyla veya şişle ayırdığınız böyle tarağınız yok varsayalım. Daha sonra kendi normal tarağınızla geçebilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız? Ortadan ikiye saçımı ayırıyorum. Evet. Camı kapattım ve geldim. Dışarıdan çok ses geldiği için araba sesleri vesaire. Hesapta sokağa çıkma yasağı var ama herkesler dışarıda maşallah. Lütfen biraz daha tedbirli olalım. Maskesiz dışarı çıkmayalım. Bu bir kamu spotudur. Maskesiz dışarı çıkmayalım. Çok tedbirli olalım. Zaten vakalarımız gün geçtikçe düşmeye başladı. İnşallah ikinci bir sirkülasyon tekrardan yaşamayız. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah Allah'ım. Şimdi ne yapıyoruz? Çok böyle aman aman büyük tekniklere gerek yok. Yani elimizin altında bir saç var ve elimizin altında bir kutu boya var. Bununla önemli olan eşit miktarda her yere dağıtabilmek.
Yani zamanlamayı çok fazla, yani bu tarafı boyadım. Burada ben 10 dakika, 5 dakika ben bu tarafı boyamakla mesela atıyorum 10 dakika ben bu tarafı, şurayı sadece şu kısmı boyamakla uğraştım. Burası 10 dakikadan itibaren geri saymış olacağız. Burası 10 dakika erken yıkanmış olacak. Bunun için de ne yapacağız? Hızlı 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 vuracağız. Çok büyük bir aman aman gözünüzde büyütebileceğiniz bir durum değil. Benim yeteneğim yok. Yetenekle pek bir alakası olan bir durum değil. Yalap şalap sürseniz bile olur. Yalap şalap sürdünüz. Şöyle bir tarakla, şunun şöyle kalın olduğu bir tarakla veya elinizin altında böyle bir tarak var. Bu tarakla aldınız, tık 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 tık. Ne yaptınız? Taradınız. Zaten eşit miktarda her yere dağıldı. Onun için dediğim gibi çok böyle aman aman şey yapmaya gerek yok. Ne yapacağız? Ortadan ikiye ayıracağız ve boyamaya başlayacağız. Ben nasıl boyuyorum? Size onu göstereceğim. Bir bakalım ben nasıl boyuyorum ve saçın sonucunda nasıl tutuyor, her yere eşit dağılıyor mu? Hadi başlayalım bakalım. Vurdum, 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 vurdum. Vurdum, çektim, vurdum, çektim, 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 vurdum. Hop, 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 hop. Ne yaptım? Gördüğünüz gibi hiçbir ayrım vesaire yapmadan vurdum, çektim. Vurdum, çektim, eşit, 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 eşit. İyice yediriyorum, yediriyorum, yediriyorum. Eldivensiz gerçekten zor oluyor. Aynı şekilde hemen bu tarafa vuruyorum. Hemen bu tarafa vurdum. Bunu dip boyası yapacaklar için de nereye kadar yapacaksınız oraya kadar vurmanız yeterlidir. Aynı şekilde hemen bu tarafa yapıyorum ki bir eşitsizlik, en azından önden bakıldığı zaman bir eşitsizlik söz konusu olmasın. Arkalara da çok rahat, ben arkaya yetişemem, arkayı boyayamam demeyin, boyarsınız. Şu şekilde bakın. Hop. Zaten elinizde yavaş yavaş fırçanın bittiği yeri zaten hissedebiliyorsunuz. Yani bodoslama dalabilirsiniz. Sadece dediğim gibi zamanlamayı çok iyi tutmamız gerekiyor. Zamanlamayı tuttuktan sonra gerisi çok basit. Buraları hızlandıracağım. Yapmamız gereken bu. Bu kadar. Buraları hızlandırabiliriz. Önce şunu söyleyeyim. Yaptım. Hop. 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 Ne yaptım? Şu anda içeri kadar, boyanmayan yerlere kadar yedirdim. Bunu en sonda yapabilirsiniz. Şimdi ben buraları da boyayacağım.
Onun için şöyle hızlı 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 elimle yapmak zorundayım. Çünkü eldivenim yok. Mecburum. Siz eldivensiz yapmayın. Biraz kötü bir his çünkü. Çok muhteşem bir his <laughs> değil. Alerjik reaksiyonunuz olabilir. O yüzden eldivenle yapmayın. Bir tutamını bu şekilde göstereyim ben size. Ne yapmanız gerekiyor. Daha sonra hızlı hızlı yapıp en son sonuca bakalım ki her yer eşit olmuş mu? Ama dediğim gibi uçlarımda biraz daha fazla açıklık olduğu için oraların rengi bir ton daha açık olacaktır. Bu şekilde boyadım. Dipten aldım. Hop. Bakın her yer yedi. Artık hızlandırabiliriz. Bir teknik daha göstereceğim. İki teknik göstermiş olayım size. Bakalım hangisi kolayınıza gelir. Bu daha çok benim gibi böyle sürekli sık sık saçını boyayanlar için. Mesela dediğim gibi tığınızla birlikte aldınız saçınızı. Buraya kadar boyadınız. Hop, buradan alıyorum. Tık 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 ayırıyorum. Tekrar buraya kadar tekrardan boyuyorum. Hop. Ayırdım. Boyayabildiğim yere kadar. Hop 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 hop. Boyayı çok çok almanıza gerek yok. Zaten boyalar yeteri kadar yoğun. Saçlarınız kısaysa benim gibi ama gürse 2 kutu boya. Uzun bir saça sahipseniz ne yapıyorsunuz? Pardon, saçlarınız, evet, saçlarınız gürse, bir dakika, buraya odaklandım şimdi. Şu an sizin saçlarınıza ulaşamayacağım. Benimki kötü olmasın. Saçlarınız uzunsa 2 kutu boya, kısaysa tek kutu boya yeterli. İnce telli ise tek kutu, kalın telli ise 2 kutu boya işinizi görecektir.
Ayırdım, sürdüm. Gidebildiğim yere kadar gittim. Hop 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 hop. Daha geniş bir fırçanız varsa ucu, daha geniş bir fırçanız varsa çok daha iyi olur. Benimki biraz dar. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Buraları da hızlandıralım. Gördüğünüz gibi en son kalanı da saçımın uçlarına bocalıyorum. Ay, ellerim mahvoldu. Mutlaka eldiven kullanın. Eziyet. Yani eldiven almak nasıl gelmedi aklıma bilmiyorum. Evet, komple bütün boyamı sürdüm. Gördüğünüz gibi şapşup şapşup sürdüm ama asla eldivensiz. Hii, gitti tırnaklarım. Asla eldivensiz yapmayın. Şimdi çok bilmişler yazar yoruma. Falan. Çok güzel yorumlar da alıyoruz. Çok güzel mesajlar alıyoruz. Hepinize çok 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 teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi ıslak olmayan hiçbir yer yok. Bu boyandığı anlamına yeterince geliyor. Kuafördeki gibi çok yoğun bir beyaz boya bulmayın. Çünkü onların kullandığı boyalarla bizim marketten aldığımız boyalar bir olmuyor ne yazık ki. O yüzden bir de onlar bol kepçe bol kepçe kullanıyor. Şu anda zaten karantina dönemindeyiz. Ekonomik durumumuz belli. Çok fazla. <laughs> Neyse, konulara girmeyeyim. Bu şekilde boyadım saçlarımı. Yaklaşık 45 dakika, 40-45 dakika bekleyeceğim. Yıkayacağım, geleceğim. Sonucu hep birlikte görmüş olacağız. Bakalım homojen bir şekilde saçlarımı boyayabilmiş miyim? Herkese yeniden merhaba. Ben saçımı yıkadım, duruladım, kuruttum. Değil mi oğlum? Oğlum da oradan beni izliyor. Ne yapıyor bu diyor. Kameranın karşısında kimle konuşuyor diye <laughs> şok oluyor. Karşımda insan olmadığı için, tek başıma olduğum için. Böyle yalnız video çekmek de çok kötü ya. Hemen bitsin gitsin istiyorum. Saçımı kurutmadım bile. Yani bitsin gitsin istedim yani. Çok zevksiz oluyormuş. Ellerimi mahvettim gördüğünüz gibi. Burcu şu ellerimin haline bak. Bunlar hep sensizlikten bebeğim. Bir sene sonra saçım boyunca tabii böyle çat pat girdim. Yok işte külle çıkarırım da yok kolonyayla çıkarırım falan filan gibi artistlikler <laughs> yaptım videonun başında. Ama siz yine benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bizim her zaman Burcu'yla birlikte videolarımızın her zaman sonunda bunu söylüyoruz. Dediğimizi yapın ama yaptığımızı yapmayın. Biz çünkü mutlaka bir yolunu buluruz değil mi bebeğim? Bu şekilde videonun ben başında da söylediğim gibi amacım saçımın rengini değiştirmek değil. Hafif bir canlılık katmak istedim. O kendi rengimden biraz olsun soyutlansın istedim. Çünkü sevmiyorum saçımın kendi rengini. Uçlardaki açıklık beni çok rahatsız ediyor. Özellikle ben sürekli topuz yapıp gezen bir insanım. Çok severim topuz ve ya da aşağıdan topuz yaparım. O topuz kısmındaki sarılık bir de hoş bir sarılık değil. Bu sarılık beni çok rahatsız ettiği için bir dedim boyayayım, ne yapayım dedim. Yalnızız, boşuz. Eğer sonucumu beğendiyseniz derseniz ki evet ya ben bu kızı dinlerim, ben bu kız gibi yaparım, ne korkacağım, al bak yaptı oldu diyorsanız videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.